Selamünaleyküm. Yine şaklaban bir şekilde. Bu nedir ya? İlk defa giydim şortumu. Tabi bunun üstüne ceket giyeceğim. Bu şekilde çıkmam. Eldivenlerimi dahi taktım bugün arkadaşlar. Ee, saat dörtte kalktım. Kahvaltı etmedim. Enerjim hiç yok. Başım çok dönüyor ve karnım açken ben kıpırdayamazken yirmi iki kilometrelik Nergis köyüne tırmanış, tırmanışlı bir köymüş. Yani oraya sürüşe gideceğim arkadaşlar. Nasıl gideceğim ben bilmiyorum. Bu nasıl bir salaklık? Hiçbir şey hazırlığı olmadan nefes dahi alamazken insanlara rezil olmak istemiyorum. Çünkü ben yokuş çıkamıyorum. Bisikletim çıkamıyor. Ben de çıkamıyorum. Benim sağlığım zaten belli. Nefes alamıyorum görüyorsunuz. Burunlarım da tıkalı. Nasıl olacak inanın bilmiyorum. Çok acelem var. Şimdi çıkacağım. Her anımı videoyu çekeceğim. Gördüğünüz üzere ilk defa giyeceğim bu ceketi. Sırf önümü kapatsın diye bunu giymek zorunda kaldım. İnşallah buna da bir şey olmaz. Hadi bakalım. Şansımız bol olsun. Allah'ım bizi korusun. Evet, nasıl çekeceğini bilmiyorum. Şu anda başlıyoruz. Gideceğiz. Ay. Salak senin neyine bisiklet sürüşü. <laughs> Yemin ederim. İnsanlar nasıl bakıyor? Annem sen beni rezil edersin ya bugün. Bisiklete bak. Şirin mirin çocuk bisikleti gibi. Kıyafete bak. Yarışçı gibi. Evet, Bağlar Sokağı'ndan aşağı iniyoruz şu anda. Ben bu bisikletle nasıl çıkacağım? Allah'ım ya Rabbim. İmkanı yok ya. Yarı yolda kaçıveririm ben ya. Şöyle eski piknik yaptığımız yere doğru gitmek istiyorum. Ama kız halimle akşam vakti de sıkıntı işte yani. Neyse, buraya gidersem Koca Avşar'a da giderim. Burası çok uzak çünkü. Dönüş falan kırk dört kilometre. Bilmiyorum yani. Kepsut'a yirmi kilometreye gittiğimde bile gidememiştim. Hadi bakalım. Evet, bakalım nereye çekiyor onu da bilmiyorum şimdi.
Yani dedim bir senelik şeyini duydum.
Bari gözlüğü takayım da kimse tanımaz. Allah'ım o yokuşu nasıl çıkacağım ben ya? Hayır, hiçbir şey hazırlıklı değilim. Beslenmedim. Bir lokma bir şey yemedim. Otobüsçü amca ezme beni. Dibimden geçti vallahi, adam korna da çalabilirdi yani. Allah'ım ben onlarla bir nasıl süreceğim ya? Bu kadar özgüvensizlik değil aslında bu. Sağlığım yok. Hala küçük viteste gitmeye çalışıyoruz. Öyle bir kafam dönüyor ki yemin ederim bak nasıl gideceğim bilmiyorum.
Şu an çok pis utanıyor olabilirim. Ay nasıl gideceğim bilmiyorum. Geç kalacağım ya. Üf, trafiğe bak. İnsan beslenmeden bir şey yapabilir mi ya? Çocuk bile geçti gitti lan. Aa. Öyle bir gözlerim kararıyor, anlatamam size. Şurayı hiç sevmiyorum ya. Ama bassana, basamıyorum da pedalı şeyi, e, vitesi yükseltemiyorum. O yüzden de böyle yayık ayranı gibi yayılıyor hanımefendi. Heh. Ah, sen bok yetişirsin onlara. Ay ben buradan nasıl geçeceğim? Başım dönerken çok güzel direksiyon hakimiyetine sahibim. Of. Ay gitmesem mi acaba? Yemin ederim şekerim düştü. Afişimizi kapatmak için şey yapıyorduk ama afişimiz hala gözüküyor arkadaşlar. Ay ben nasıl yapacağım bunu ya? Kafam çok dönüyor. Sıkıntı orada. Bir şey yemediğim için elim ayağım titriyor. Geç kalacağım zaten. Kendim gideceğim ya. Bana ne? Kimseyle uğraşamam. Yarı yola kadar onlarla giderim. Ondan sonra bırakırım. Ben yokuş çıkamayacağım yani. Zaten kahvaltı etmedim. Şekerim düşük. Bacak kıllarım da görünüyor. <laughs> Her sanki yarış bisikletim var da millet de bana bakıyor. <laughs> Yarış bisikletçilerinde bile bu kıyafet olmadığı için. Ha bu arada neden tek başıma konuştuğumu düşünüyor olabilirler yani. Ama ben nasıl gideceğim onu düşünüyorum sadece. Trafiğe bak ya. Neyse ben bisikletçilere bir katılsam yetecek bana. Bu şekil olmaz ya. Aa, o değil de şu an şarjım çok fena bitti. Karşıya geçeceğim ben ya. Allah'ım bu kafa dönmesi niye ya? Aynı şeye Değirmen Boğazı'na e, giderken olduğu gibiyim şu an. Çok feci şekilde kafam dönüyor. Çünkü bir şey yemedim. Bilmiyorum nasıl olacak. Elim ayağım titriyor. Üf, hep böyleyim ben işte. Kafa dönmeleri başladı.
Üç kişi bir Dağlacı arabasını.
Yani hiç seri olacak halim yok. Ve ben çok büyük bir şeye katılmaya çalışıyorum.
Sarı var ya, uygun.
Gidelim bakalım. Abi bu nasıl bir trafik ya? Annem. Ay tipime bak. Evet, toplanma yerine bir saat önceden geldim. <laughs> Çok iyi. Elim ayağım titriyor, başım dönüyor ve nasıl yani ben sorumsuz bir insan olarak <laughs> erken gelmek bana göre değil. Evet, birazdan yolda çekeceğim. Yiyebilirsem bir damlacık tost yiyeceğim. Ondan sonra yola. Evet, şimdi çıkacağız. Hiç hazır değilim. Bir saat önceden gelip de.
Haydi. Benim kopacak muhtemelen. Var yani öyle bir ihtimal. Hadi çıkıyoruz. Kesin kör eder.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tek tek. Geç önüne, ben arkandayım.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete arkadaşlar. Tuvalete bile girmedim, düşünün yani. Çok sıkıntılı bir haldeyim. Burunlarım tıkalı. Tuvalete girmedim. Karnımı doyuramadım. Gidiyorum.
Kesin yağmurluk vardır çantada. Senin çantada ne var? Dolar molar bir şeyler var mı?
Vay be, aylar sonra yine ilk defa sürüşe katıldım ama bu sefer şehir dışı ve yokuşlu arkadaşlar. İnşallah güzel geçer. Çok tedirginim, aşırı tedirginim. Bunu bugün yapmam lazım. Ayrılmamam lazım. Bacağım şimdiden ağrımaya başladı arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl olacak. Ne karnımı doyurabildim, ne tuvalete girebildim. Burnum tıkalı, nefes sorunum var. Allah'ım. Oh, bacağım çok ağrıyor benim ya. Niye böyle oldu? Daha düzdeyiz, sakin.
Evet, bahçeli evlerdeyiz daha. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ay! Programı açmadım. Şu an telefonu takmaya çalışıyorum. Gelme teyze.
Araç geldi.
Ben Kepsut'a hiçbir şey yemeden gitmiş bir insanım. O enerjiyle bunu aile aile yaparım be. İnşallah Allah'ım lütfen bugün kara çıkarmasın yüzümü. Şimdiden bacaklarımın ağrısından duramıyorum. İlk defa pes edeceğim gibi. Daha şehirden çıkmadık. Bacağımın ağrısından duramıyorum. Of. Burası Onbur'da A V M. A V M'ye kadar geldik. Nereye kadar devam ederse. Çünkü bakın kahvaltı etmedim. Enerjim yok. Önde, arkada. Ayrı ayrı gidiyoruz şu an. Hiçbir şekilde enerjim yok. Berbat bir durumdayım. Oo. Yine tek başıma gitmiş gibi oldum arkadaşlar. Abi ne enerji. Daha var arkamızda. Anam. Anam. Oh.
Manisa yolu anne. Oh. Dönen olur mu ya? Oo. İşte bunu yapmak istiyordum. Dönüş çok yüksek kötü olacak ama neyse. Bigadiçon'a girmiş bulunmaktayım. Anam bu rüzgar beni öldürür. Adamları gönderdik. Aynı yere gidiyoruz halbuki. Kararsız kalınca. Oh Allah. Hayır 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 ya. Nasıl ben buna şahit olabildim ya? Oh. Kediyi ezdiler. Kaç kenara. Of. Of. Aptal kedi. Allah'ım en korktuğum şey başıma geldi. Of. Of Allah'ım ya. Of Allah'ım. Bunca sıkıntımın üstüne böyle bir şey niye görüyorum ki ben ya?
Allah'ım. <laughs> Zaten doluyum, bağırı bağırı ağlıyorum. Evet. Bunun dönüşü <laughs> gidebilir miyim dönüşü bilmiyorum. Paşaköy'e anca giriyorum. Normalde Nergis turu yapacaktık. İki tane ee, iki tane grubun, biri Babis, biri Pedalon. Pedalon Nergis'e gidiyordu. Baştan biz Nergis'e gidecektik. Ama Nergis e, yokuşlu olduğu için belki de oraya şimdi varmıştık bile. Ama ben her zaman gittim. Paşaköy'e gireceğim. Diğer köyleri merak ediyordum açıkçası ama Paşaköy'e gireceğim. <laughs> Öteki grup şimdi kalkacak gidecek, biz daha yeni varıyoruz. Güzel kızım, sen buralara da mı geldin annem? Aferin kız sana. Orospu karı gibi gitmiyorsun ama yapacak bir şey yok yani. Millet kalkacak, biz daha yeni varıyoruz. Bir de bunun dönüşü nasıl olacak bakalım. Uf bacağım. Bildiğiniz kahveye geldik arkadaşlar. Şimdi amcalar nasıl bakıyor? Ay bacaklarım. Ay, bilmiyorum, hala elim ayağım titriyor benim ya.
Var mı problem?
Kedi ezildi gözümüzün önünde de. Evet. Yemin ederim bacaklarımı hissetmiyorum. Allah'ım. Kaslarım böyle güçlense keşke. Nerede? Bizim ailece kas zayıflığı olduğu için böyle. Gelir gelmez dönüyor.
Tek geliyor.
Ay bacağım.
Tam tersi, ışıklar kapalı olsun.
İki ceket aldım bir de yanıma. Nasıl ağrıyor bacaklarım. Uf. Kaldık gene geride.
Evet. Tabii ki de grup gitti. Biz bir kişiyle kaldık arkada. Şu an tuvalete giriyoruz. Onlar çoktan Balıkesir'e varmış olur. Biz bir on saate varırız, varırız. Çok fenayım. beş dakika oturmadan biz kalktılar onlar. Zaten çok çabuk kalkıyorlar. Ve çok hızlı gidiyorlar. Ben bunu anlamış değilim. Hadi hemen ben bir tuvalete. İyi akşamlar. Of, böyle bir şey yok ya. Gene köpek ölüsüne denk geldik. Kurtlanmış. Dümdüz kalmış hayvan. Öteki kedi de dümdüz kalmış. Ay nasıl ağrıyor. Of. Üst bacağım kesinlikle et kesti. Çok feciyim. Daha Balıkesir'e gireceğim de eve gideceğim de Allah'ım. Ah! Allah'ım kafam çok çarpıldı. Benim kafa rüzgarı aldım, beni günlerce yatırır. Allah'ım bu ağrı. Merhaba. <laughs> İlk gittiğimiz gruba denk geldik. Adamlar yeni dönüyor. Öteki grup çoktan evine vardı, uyudu. Daha çarşıya varacağız da. Baygınlık geçireceğim. Millet evine vardı, uyudu bile. Baygınlık geçireceğim yemin ederim bak. Bu kadar yorgunluk anlatamam. Götüm bir yandan. Bacaklar et kesti. Şu an ağrısından gidemiyorum. Belim bir yandan. Daha bunun yukarı çıkması var. Dimdik yokuş bizim mahalle. Kaç saat gidiyoruz? Ben eve nasıl çıkacağım? Ben eve nasıl çıkacağım? Bunlar ne yapıyor?
Allah. Ne yapıyorsunuz gece gece ya? Ben böyle bir şey görmedim ya. Çok kötü. Allah'ım nasıl varacağım? Ay. Bacağım gitmiyor. Belim kırılıyor sanki. Belimi böyle sökmüşler gibi. Ben Kepsut'a gittim. Ben böyle bir şey çekmedim ya. Bu ağrı nedir? Ben daha eve nasıl tırmanacağım? Allah'ım bacaklarım et kesti. Ağrısından gidemiyorum bile. Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün. Eve varmayı nasip et bana bugün. Çok kötüyüm. Bacaklarım, belim çıktı çıktı. Ya Rabbim. Ya Rabbim çok ağrıyor. Uh. Ta ileriden marketin ışığının oradan döneceğim ama çok yoruldum çok. Artık yorgunluk bana koymuyor. Vücudum et kesti ve ben bunun acısıyla gidemiyorum. Ta oradaki ışıktan ben de sola döneceğim. Oradan nasıl çıkacağım acaba? Bismillah. Yemin ederim bu et kesmeyle sağlamlaşır bacak ama ben günlerce gene binemem bisiklete biliyorum. Boşa gitmiş olur. Ah bacaklarım.
Ağlayacağım. Gidemiyorum arkadaşlar. Çorba içmeye durdum. Bugün hiçbir şey yemeden yola başladım. Ve hayatımdaki en çok kilometreyi bugün yaptım. Ve en çok yorulmayı bugün yaptım. Yine de gruba yetişemedim. Nasıl bir enerji, nasıl bir sağlıkları var ki uçarak gidiyorlar. Hiç böyle bir şey görmedim. Hiç mi sağlık sorununuz yok? Bende bin tane olduğu için ben yapamıyorum. Bisiklet de sıkıntılı. Uf. Allah'ım eve varayım bir an önce. Ah. Gidemiyorum artık. Uf, bakar mısınız? Nasıl gideceğim ben buraya? Can çekişiyor bacaklarım. Uf. Az kaldı Emine, dayan. İnsanlar nasıl gidiyor ben anlamıyorum. Ya ben tamamen sağlığımı bitirdim. Ayrıca benim bisiklet gitmiyor. Her şeyin zoru bende yani. İnsanların altında jet hızı gibi giden bisiklet ve sağlıkları yerinde. Tek başıma gittiğimde bu kadar olmadım. Bunda çok dinlendim. Düz de yoldu ama anlayamıyorum.